Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son anlatım biçimlerinde kalmıştık. Paragraf konusuyla zaten başlamıştık. Birinci ve ikinci videolarımızı sizlere ulaştırmış olduk. Şimdi de üçüncü ve başlık olarak da anlatım biçimleri konusuna bakmak istiyoruz. Şimdi anlatım biçimleriyle ilgili daha önceki ders anlatımlarımızda zaten ufak tefek bilgiler vermiştik. Şimdi ise paragrafın içerisindeki anlatım biçimleriyle ilgili detaylandırma yapacağız. Bu detaylandırmaları da gördükten sonra anlatım biçimleriyle ilgili herhangi bir sorununuzun kalacağını düşünmüyorum. Tabii ki her videonun başında ve sonunda ifade ettiğim üzere bol tekrar ve sık soru çözümleri olmadıkça konunun pekişmesi, konunun anlaşılması pek de iyi olmayacaktır ve soruları çözerken de çok da sağlıklı soru çözümü yapacağınızı düşünmüyorum. Evet, şimdi anlatım biçimleriyle ilgili neler yapıyoruz? Maddeler halinde yine işliyoruz bakalım anlatım biçimlerini. Evet, anlatım biçimleri edebi eserlerde yazarın neyi anlattığından çok, bakın neyi anlattığından çok anlatmayı seçtiği konuyu nasıl anlattığı önemlidir. Yani söylemeye çalıştığı konuyu nasıl anlattığına bakılır. Nasıl anlatıyor? Yani yazar konuyu ele nasıl almaktadır ona bakıyor anlatım biçimleri. Anlatmak istediklerini okuyucuya anlatım biçimlerini kullanarak sunar. Zaten bunu birinci maddeden anlıyoruz. Üçüncü maddede edebi metnin içinde her biri ayrı bir işleve sahip olan anlatım biçimleri yazarın veya eserin amacına uygun olarak seçilir. Daha çok eserin amacına uygun olarak seçilir. Çünkü metnin anlamının taşıyıcısı olarak anlatım biçimleri mesajın okura iletilmesini sağlayan en önemli araçmış. Bakın, mesajın iletilmesini sağlayan araç anlatım biçimleri demiş. Örneğin öyküleyici metinlerde kullanılan anlatım biçimleri şöyle sıralanabiliyormuş. Biliyorsunuz öyküleyici anlatım biçimlerini bir önceki videolarda, ders anlatımlarında görmüştük. Yani öyküleyici anlatım kısaca neydi? İçerisinde Zaman akışı söz konusu olacak. Yani zaman akacak. Yer, kişi ve zaman unsurları burada olacaktır. Şimdi anlatım biçimlerini ikiye ayırmış kitabımız. Gördüğünüz gibi öyküleyici anlatım, betimleyici anlatım olmak üzere iki alt başlık halinde bizlerle değerlendirmeye çalışacağız. Evet. Öyküleyici anlatım neymiş? Şimdi ona bakıyoruz. Hikayede anlatılan olayı kişi, zaman, mekan unsurları ile, burası önemli, kişi, mekan unsurları ekseninde veren anlatım biçimine denir. Böylelikle yazar okuyuculara bir gerçeklik duygusu vermeyi amaçlar. Bakın. O zaman biz bu iki maddeyi unutmayacağız. Öyküleyici anlatımda merkezde okuyucuya sunulan bir olay vardır. Merkezde bir olay vardır. Olayın geçtiği yer, olayın akışını sağlayan zaman ögesi ve olayın içerisinde yer alan veya olayı gerçekleştiren kişiler vardır. Bakın, tekrar dedi. Kişiler, olayın geçtiği yer ve akışı sağlayan zaman söz konusu olacaktır burada. Anlatılan her şey hareket halinde okuyucuya sunulur. Bakın, hareket halinde okuyucuya sunulur. Kişiler, varlıklar hayatın akışı içerisinde yer alır. Şimdi öyküleyici anlatımla ilgili uzun uzadıya çok da konuşmak istemiyorum. Ama öyküleyici anlatım deyince aklımıza şöyle bir merkezde ne geçmesi lazım sevgili dostlar? Merkezde kesinlikle ve kesinlikle merkez diyelim de bilinsin. Ve bu merkezde ne geçecek sevgili dostlarım? Bu merkezde bir olay geçecek. Bu olay dediğimiz unsurumuz neye bağlı olacak arkadaşlar? Şuradan bir madde çıkartalım. Bir, kişi olacak bu olayda. Merkezin etrafındakilere şimdi işliyoruz. Daha sonra bir olay varsa bir zaman söz konusu olacak. Bir zaman söz konusu ise arkadaşlar mekan söz konusu olacaktır. Bu üç unsuru da kesinlikle ve kesinlikle bunu burada vermek ve görmek zorundayız. Yani bu üç unsuru bilmek durumundayız sevgili dostlar.
Şimdi buraya olayı çizmiştik. Bunu bilerek yuvarlak haline getirdim. Olayı güneş gibi düşünün. Güneşin etrafında ise güneşin neyi var? Uyduları ya da gezegenleri diyebiliriz. Bu gezegenler sürekli böyle dolaşmaktadır. Bu dolaşmaktan kastım ne? Bir. Zaman daima akış halindedir. Şimdi kronolojik ilerler demek yanlış bir tanım olur. Çünkü kronolojik ilerlerse daima ileriye nasıl ilerleyecek arkadaşlar? Nasıl ilerleyecek? Sürekli bir sıralamayla olacak. Ama biz burada daha çok Cumhuriyet döneminden sonraki bilinç akışını da içerisine alarak, yani bilinç akışı nedir? Bazı durumlarda geçmişe dönmektir. Biz buna şimdi filmlerde falan ne diyoruz? Flashback diyoruz. Bazı durumlarda da bazı zaman ögesini kullanmadan okuyucuya hissettirilir ve bazı olaylarda atlanılır. Yani ne demeye çalışıyorum? Özellikle atıyorum, yazarın çizmiş olduğu karakter otele girdiğinde, otele girer, resepsiyona gider, odasını ayırtmıştır. Odasının anahtarını alır oradan ve sonraki sayfada yazar okuyucuya direkt odada başlatır, okuyucuya kişinin oraya geçtiğini söyler. <coughs> Resepsiyondan odaya kadar geçen süreyi atlar ve biz buna bilinç akışı örneklerinden biri diye gösteririz genellikle ders anlatırken. Yani kesinlikle ve kesinlikle kronolojik bir unsur söz konusu değildir. Devam ediyorum. 2. Ne diyeceğim buraya? Bunlar sürekli dönüyordu ya sevgili dostlar. Burada demek istediğim şey aynı zamanda 3 öge de daima değişir. Yani değişkendir demeye çalışıyorum. Tamam mı dostlar? Olay bu. Öyküleyici anlatımın özeti bu. Bu üç unsura da bağlı kalınarak bir olayın ya da hikayenin ya da romanın anlatılmasındaki ögelerimiz bunlardır sevgili dostlar. Evet, öyküleyici anlatımın en detaylı halini burada vermiş olduk ve şimdi de örnekte bakıyoruz öyküleyici anlatıma.
Evet sevgili dostlar, şimdi ne diyor bir bakalım şu örnek parçamıza. Hemen ceketinin göğsünü ilikledi. Arkadaşına ver şu evrakı dedi. Kağıtları aldı, doğru müsteşarın yanına. Müsteşar masanın başında kağıt okuyordu. Başını kaldırdı, her gün sorduğu gibi hayrola müdür bey diye sordu. Efendim dedi, açıkta kalan filan efendi için olmaz buyurmuşsunuz. Bu da reva mı efendim? Bu zavallı nereye gidip derdini anlatsın? Bizim yanlışımız yüzünden işten el çektirilmiş. Kendisinin bir günahı var mı? Siz de çoluk çocuk sahibisiniz. İnsaf ediniz efendim. Müsteşar, olmuş olmuştur diyor. Bir defa her nasılsa el çektirilmiş, memuriyet hayatından böyle bir şey olur. Kendine başka yerde iş arasın diye cevap verir. Bu metinde de gördüğünüz gibi zaman unsuru ne yapıyor? Zaman unsuru akış halinde. Ceketinin göğsünü ilikliyor ve doğru müsteşarın yanına gidiyor. Sıralamaya bakın şimdi. Ceketinin göğsünü ilikledi, evrağı aldı. Arkadaşı var yanında, bir de onu da aldı muhtemelen. Sonra <clears throat> nereye gitti? Müsteşarın yanına gitti. Sonra müsteşar aralarında konuşmayı da burada başlatarak ne yaptı? Zaman akış halinde verdi. Peki burada bir zaman var ve bir kişi var, değil mi? Müdür var burada. Bir de müsteşar var. İki kişi burada söz konusu. 3, nedir o? Yer. Yer neresiyse çalışılan yer diyelim biz de kısaca. Yani gördüğünüz gibi bu üç unsuru da burada görebiliyoruz. Ve bunları görürken de ne yapıyoruz? Ok yazar size bırakıyor o resim çizme işini. Burada çünkü önemli olan nedir? Olayın anlatılmasıdır. Böyle bir hareket halinde bir şey anlatılacaksa yazarın seçeceği konu nedir? Öyküleyici anlatımdır. Öyküleyici anlatımın kullanıldığı yerler genellikle bir yazarın hareket halinde vermek istediği olayların tamamında öyküleyici anlatım olur. Aklıma hemen bir soru geliyor. Mesela şöyle bir soru gelebilir. Hocam, Öyküleyici anlatımının olduğu yerde kesinlikle betimleyici anlatım yoktur demek tamamen yanlış bir ifadedir. Neden? Çünkü temel yeterlilik testinde çıkacak olan, çıkması muhtemel olan soruların kökü genellikle olumsuz soruyla olacaktır. Yani ne demeye çalışıyorum? Yukarıdaki parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmamıştır sorusunun gelme olasılığı %90'dır. Peki her sene yine aynı şekilde bu soruyla karşı karşıya kalırız. Yani biz hem öyküleyici anlatımı hem betimleyici anlatımı bilmek zorundayız. Bu bir. Hem öyküleyici anlatım hem betimleyici anlatım yukarıdaki paragrafta kullanılır. Bu da iki. Ve biz bunları bilirsek soruyu çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Bu da 3 diyerek betimleyici anlatıma geçiyorum. Betimleyici anlatım nedir, ne değildir? Şimdi o detaylarıyla bir de betimleyici anlatıma bakıyoruz. Evet, betimleyici anlatım dediğim şey betimlemedir. Yani tasvir etme. Tasvir etme. Tasvir etme nedir? Yazar <clears throat> bir metin hazırlar ya da bir şey anlatmak ister. Bu anlatacağı şeyin de okuyucu tarafından gözünde canlanmasını ister. İşte kullandığı yöntem betimleyici anlatımdır. Bakalım maddeler halinde betimleme neymiş? Bakıyoruz. Kurmaca eseri oluşturan mekan, olay, zaman gibi unsurların sözcüklerle resmedilmesi görünür. Görünür ve hale gelmesi de önemli. Okurun gözü önünde sözcüklerle resim çizilmesi. Şunu da alalım. Resmedilmesi ve resim çizilmesi. İkinci madde. Anlatılanların somutlaştırılması. Bu önemli. İzlenen bir yol tabii ki bu somutlaştırma. Hikaye ve roman gibi kurmaca eserlerde betimlemeden vazgeçilmesi pek de mümkün değildir. Hikaye ve romanda kesinlikle vazgeçilmez unsurdur. Niyeymiş ona bakıyoruz. Anlatma esasına bağlı eserlerdeki hayali dünya olgusu kahramanların belli bir mekana bağlı olma veya olayların belli bir mekanda yaşanması mecburiyeti betimleme tarzı anlatımı çok daha zorunlu hale getirir diyor.
Neymiş sevgili dostlarım? Burada anlatılmak istenen şey bir, bu bir mekan, iki olay, üç zaman unsurlarının resmedilmesi için, yani okuyucunun gözünün önünde sözcüklerle bir resim çizilmesi için ne gerekiyor arkadaşlar? Bir somutlaştırılma yapılması için ne gerekiyor? Tabii ki betimleme gerekmektedir. O yüzden betimleme konunun anlaşılması ve detaylarının verilmesi için özellikle hikaye ve romanda önemli yer tutmaktadır. Devam ediyorum. Betimleme tekniği kullanılırken dikkat edilmesi gereken nokta tasvirin metin içinde bir işlevinin olmasıdır. Aksi takdirde yapılan betimlemeler sadece sanatçının yeteneğini gösterir, metne herhangi bir katkıda bulunmaz. Şimdi şu boş alanımıza betimlemenin tekrarını yapalım. Evet, neymiş? Şöyle bir şey yazabilir miyim? 3 unsurun neydi bunlar? Kişi, yer ve zaman. 3 unsurun somutlaştırılması ve okuyucunun konuyu daha iyi anlaması için, okuyucunun konuyu daha iyi anlaması için nedir dostlar? Kullanılan resmetme, yanlış yazdık, resmetme bir diyebilirim. Olay bu. Fakat burada önemli olan bir nokta, bu anlatım biçimi konuyla alakalı olmalıdır. Olay bu. İşte konuyla alakasız bir şey verirseniz ne olur? O zaman bu tamamen yazarın ekstra kendini yorması ve yeteneğini boş yere göstermesidir. Şimdi gelelim bu sol taraftaki metine. Ne diyor metin? Odasına bir göz attı. Bak burada bir kişi var, değil mi?
Burada bir kişi var. Çünkü göz atma eylemini sadece bir insan yapar. Karma karışık. Bak yavaş yavaş o odanın karmaşıklığını bize anlatacak. Karma karışık dedi. Aklınıza bir oda geldi ve şu anda aklınızda somutlaşıyor. Gardırobun kapısı açık. Yerde bir teki görünmeyen ve ilk bakışta beyaz bir kedi yavrusuna benzeyen soket. Divanın üstünde şapka kutusu. Kapağı kopmuş eski bir confidences. Mesela ne diyor burada? Kapağı kopmuş eski bir confidences. Bak, iyice detaylara girdi. Yanında gündüz Samim'in randevusuna geç kalmamak için üstünden acele çıkarıp attığı ev elbisesi. Divanın baş tarafında ve yerde her birinde beşer onar sayfa okunmuş, sayfalarının hepsi açılmamış romanlar. Bak karmaşıklığı anlatıyor. Yatağının üstünde de bir yığın şey demiş. Bu birinci örnek. 2. 58 yaşına saçsız, saçsız başına, kirpiksiz ve yorgun gözlerine, iri ve ortası çıkık burnuna rağmen hala güzel adamdı. Bak, yaşını verdi. Yaşını betimlemeyle anlatıyor. Başı kel, kirpiği yok. Yorgun gözleri varmış. İri ve ortası çıkık burnuna rağmen hala güzel bir adamdı diyerek bu adamı bize <clears throat> resmediyor. Hikayede anlatım teknikleri sevgili dostlarım. Hikayede anlatım tekniklerine de yine sırasıyla bakalım. İlki gösterme tekniği, ikincisi özetleme, üçüncüsü diyalog diye devam ediyor. Biz tabii ki birle başlıyoruz. Neymiş bu gösterme anlatım tekniği? Evet, hikayede anlatım tekniği bakalım neymiş? Modern romanın farklı anlatım tekniği arayışlarının sonucu oluşturulmuştur. Yani modern romandan doğmuştur diyebilirim. Gösterme yönteminde figür olmayan anlatıcı devre dışı kalır. Bakın, gösterme yönteminde anlatıcıyla ilgili herhangi bir figür ya da bir şey göremeyiz, hissedemeyiz. Figür iç yaşantısını olanca özgürlüğü, doğallığı, karmaşıklığı ile ifade etme imkanına kavuşur. Çünkü bu figür dediğimiz şeyde anlatıcıyı bilemiyoruz. Ondan dolayı rahat rahat anlatıyor. Bu yöntemde metne anlatıcılık ve bakış açısı bakımından figür egemendir. Yani figür dediğimiz şey sembol egemenmiş.
Bu bakımdan gösterme yöntemi büyük ölçüde psikolojik bir temel üzerinde durur. Gösterme yönteminde kullanılan eserlerde o zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Ruhsal çağrışımlar, ruhsal ifadeler, psikolojik şeyler daha çok vardır diyebilirim. Doğrudan doğruya figürün iç dünyasını bizzat kendisinin anlatmasındaki doğallık ön plandadır. Okuyucuyu roman kişisiyle baş başa bırakır. Yani romanın anlatıcısıyla değil de romanın baş kişisi olan kahramanla birebir bırakıyor okuyucuyu. Gösterme bu. Güverte parmaklığının kenarını kollarını çaprazlayarak dayamış. Örnek parça bu arada bu. Evet, dayamış. Kaputunu omzuna almış bir binbaşı. Sırtını büyüterek iki kolunu da İstanbul'a uzattı ve bağırdı. Kavuşuyoruz. Ve demirlere sürtünerek Nihat'ın yanına geldi. Kendisinden 3 rütbe aşağı ihtiyat mülazımının ellerinden yakaladı. Biliyor musun Nihat Bey, kaç senedir İstanbul'da değilim. Tam 8 sene. Dile kolay 8 senedir karımı da çocuklarımı da görmedim. Trablus Harbi'nden Balkan'a, oradan Irak'a, nihayet Çanakkale'ye. Vallahi Rabbena hakkı için söylüyorum. Şimdi bu rüya gibi geliyor. İstanbul'a kavuşacağımı çoktandır haritadan silmiştim. Şimdi bile buna inanamıyorum. Düşün. Yahu Nihat Bey, 8 sene bu be. Düşün. Beni görünce onların duyacakları sevinci düşün. Gördüğünüz gibi burada bir karakterimiz var. Ana karakterin konuşması burada söz konusudur. Peki burada psikolojik bir durum söz konusudur gençler. Gördüğünüz gibi Nihat Bey ile konuşmasının içerisinde genellikle ne var arkadaşlar? Bir sevinç, bir yakarış, bir sabrediş. Sabredişin sonu nedir sevgili dostlarım? Mutluluk. Yani buradaki konuşmaların her birinde sevgili dostlarım bunu görebiliyoruz. Okuyucu hissedebiliyor. Devam ediyorum. Özetleme tekniğiyle devam ediyoruz. Özetleme tekniği de bu dersimizin son başlığı olacak. Yine devam derslerimizde kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bu teknik uzun bir zaman dilimi içinde gerçekleşen olayın veya olayların, bakın, uzun bir zaman dilimi içerisinde gerçekleşen olayın ya da olayların ayrıntıları olan bir olayın kısa anlatımıdır. Bu teknikte zaman atlamaları ve olay genellemeleri yapılır.
Zaman atlaması, olay genellemesi yapılıyormuş. Detaylı olaylar yoğunlaştırılır. Böylelikle romanın hacminin okunabilir bir düzeyde kalması sağlanır. Özetleme, okuyucunun romandan takip edebildiği yaşantıya kıyasla metindeki hacmi bakımından biraz daha geri planda yer alır. Tekrar ediyorum, burası önemli. Özetleme, okuyucunun romandan takip edebildiği yaşantıya kıyasla metindeki hacmi bakımından biraz daha geri planda kalıyormuş. Özetleme neymiş? Uzun bir zaman dilimini kısa ve ayrıntılı bir halde vermeye biz özetleme diyoruz. Zaman atlamaları ve olay genellemeleri yapıyoruz. Bizim için en önemli nokta bu. Örnek parçaya bakıyoruz. Derken bir gün alıp başını gitti. 4 sene. Dile kolay tam 4 sene Anadolu'nun şu kasaba, senin bu kasaba, benim dört bir yanını dolaştı. 4 yıl boyunca ailesi, Kanlıca'daki dostları kendisinden bir haber alamadılar. Sonra bir gün durgunlaşmış, yaşlanmış, hatta bilgeleşmiş bir edayla çıkıp geldi. Çevresindekiler bu 4 sene boyunca nerede ne yaptığını hiçbir zaman öğrenemedi. Bak, 4 sene ortada yok, yaşlandığını söylüyor, durgunlaştığını söylüyor, bilgeleştiğini söylüyor ve bir edayla, sesle yani çıkıp geldiğini söylüyor. Yani burada ne var arkadaşlar? Özetleme tekniği olarak ne olmuş? Zaman atlaması var. Hocam zaman atlaması nerede var dediğinizde olayın başlangıcını vermiş. Sonra aradan koskoca 4 yıl geçiyor. 4 yıl anlatmıyor ve sonuca geliyor. Yani burada ne var arkadaşlar? Burada bir zaman atlaması durumu söz konusu. Aynı zamanda o 4 senenin özeti de yazarın anlattığına göre durgun olması, bilgeleşmiş olması, değil mi? Bunların hepsi burada özetleme tekniğine girer. Çünkü bilgeleşmek için bir zaman gerekir. Bu zamanda gerçekleşen şeyleri bize anlatmıyor. O yüzden buna dikkat ederek özetleme tekniğini de anlatmış oldum. Evet, söylediğim üzere bir sonraki derslerimizde diyalogla devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Umarım konu yine detaylı bir şekilde anlatılırken anlaşılmıştır. Hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.